Hollandalı bir gözlük üreticisi olan bendeniz Hans Lippershey tarafından bin altı yüz sekiz yılında icat edilmiş olsa da ben Galileo Galilei bundan bir yıl sonra bin altı yüz dokuzda ilk defa teleskopu gökyüzü gözlemleri için kullandım. İki tür teleskop vardır. Uzaydan gelen ışıklar teleskobun içindeki bir aynaya çarpıp prizmadan geçtikten sonra göze geliyorsa bu türe yansıtıcı teleskop, uzaydan gelen ışıklar merceklerden doğrudan geçip göze geliyorsa bu türe de kırıcı teleskop adı verilir. Dünyadaki en büyük yansıtıcı teleskop Hawaii'deki W M Keck Rasathanesi'nde bulunan Mauna Kea teleskobudur. Dünyanın en büyük kırıcı teleskobu ise Wisconsin'deki Yerkes Observatory'de bulunan yalnızca bir metrelik çapa sahip Williams Bay'dir. Dünyamızda insanlar tarafından en çok bilinen teleskopsa Hubble Uzay Teleskobu'dur. Teleskopta merceğin dış yüzeyi büyüdükçe ışık toplama gücü de artar. Kaliforniya'daki Palomar Dağı'nda bulunan Hale Teleskopu'nun çapı beş nokta bir metredir. Örneğin bu teleskop gözlerimizden tam bir milyon kat daha fazla ışık toplar. Bir başka önemli konuysa teleskopla gözlem yaparken hareketlerimizin çok hassas olması gerektiğidir. Aksi halde odaklandığımız gök cisminden bir anda yüzlerce ışık yılı uzağa gidebiliriz.